Dünya gürültüyle dolu. Herkes konuşuyor. Herkes ne düşündüğünü, ne hissettiğini, kahvaltıda ne yediğini ve yarın ne yapacağını haykırıyor. İnsanlar, görünür olmayı, var olmak zannediyor. Açık bir kitap olmayı, dürüstlük sanıyorlar. Ama tarihin en büyük imparatorluklarına bakın. Onlar gürültüyle kurulmadı. Gölgelerin içinde, fısıltılarla ve stratejik sessizliklerle kuruldu. Robert Greene, İktidar kitabında acımasız bir gerçeği yüzümüze çarpar. Duygularını ve niyetlerini açık edenler, başkaları tarafından kolayca avlanırlar. Eğer bu videoyu açtıysan, muhtemelen sen de fark ettin. Çok konuştuğun için kaybettiğin fırsatları, öfkeni belli ettiğin için zayıf düştüğün anları ya da planlarını birine heyecanla anlattıktan sonra, o işin asla gerçekleşmediğini. Bu bir tesadüf değil. Bu, evrensel bir güç yasasının ihlalidir. Bugün, Sessiz Manifesto'da, iktidarın en temel iki yasasını, üçüncü yasa ve dördüncü yasayı derinlemesine inceleyeceğiz. Sadece teorik olarak değil, tarihin en kurnaz liderlerinin, krallarının ve manipülatörlerinin bu yasaları nasıl kullandığını göreceğiz. Arkanıza yaslanın ve sessizliğin sesini dinleyin. Çünkü öğrenmek üzeresiniz ki, susmak bir eylemsizlik değil, en ölümcül savaş sanatıdır.
Bölüm bir. Minnettarlığın yükü.
Yasa dört der ki, daima gerektiğinden azını söyle. Bu cümlenin altında basit bir matematik yatar. Bir mal piyasada ne kadar çoksa, değeri o kadar düşer. Sözcükler de böyledir. Ne kadar çok konuşursanız, o kadar sıradan, o kadar basit ve o kadar kontrolsüz görünürsünüz. Tarih, çenesini tutamadığı için kellesini kaybeden kahramanlarla doludur. Romalı General Coriolanus'u düşünün. Efsanevi bir savaşçıydı. Cesurdu. Ama bir sorunu vardı. Konuşmayı çok seviyordu. Halka hitap ederken, onlara ne kadar üstün olduğunu, niyetlerini, öfkesini saatlerce anlattı. Dürüst olduğunu sanıyordu. Ama halk, onun bu gevezeliğinden korktu. Onun niyetini okudular ve savunma mekanizmalarını geliştirdiler. Sonuç? Sürgün edildi ve yok oldu. Oysa Güneş Kral, on dört. Louis, o, oyunun kurallarını biliyordu. Saray erkanı, bakanlar ve generaller, krala en acil, en korkunç sorunları getirdiklerinde Louis onları dinlerdi. Yüzünde tek bir mimik oynamazdı. Korku? Yok. Endişe? Yok. Bakanlar, nefes nefese raporlarını sunduktan sonra kraldan bir emir, bir yorum, en azından bir tepki beklerlerdi. Ama Louis, o meşhur, o buz gibi cevabını verirdi. Deverrai. Göreceğim. Ve arkasını dönüp giderdi. Düşünün, bu sessizlik, sarayda bir deprem etkisi yaratırdı. Kral ne demek istedi? Bana kızdı mı? Planımı beğendi mi? Yoksa yarın beni idam mı ettirecek?
İnsanlar belirsizliğe dayanamaz. Boşluğu doldurmak isterler. Louis sustukça, etrafındakiler konuşmaya başlardı. Kralın sessizliğini yorumlamaya çalışırken, kendi gizli niyetlerini, korkularını ve sadakatsizliklerini ağızlarından kaçırırlardı. Louis, sadece susarak, hiçbir casus kullanmadan herkesin zihnini okurdu. Kısa ve öz konuşmak, sadece bir karizma meselesi değildir. Bir güvenlik önlemidir. Çünkü ağızdan çıkan bir söz, yaydan çıkan ok gibidir. Asla geri alamazsınız. Ve unutmayın, konuştuğunuzda sadece bilgi vermezsiniz. Zayıf noktalarınızı da verirsiniz. Bir aptal bile, çenesini kapalı tuttuğunda zeki görünebilir. Ama zeki bir adam, ağzını açıp gereksiz bir şaka yaptığında, tüm otoritesini saniyeler içinde kaybedebilir.
Bölüm iki. Güneşi gölgede bırakma.
Peki ya hiç konuşmamak? Hayır, bu her zaman mümkün değildir. Bazen konuşmanız gerekir. Ve işte burada üçüncü yasa devreye girer, niyetini gizle. Robert Greene burada çok ince bir ayrımdan bahseder. Sessizlik bazen şüphe çeker. Eğer sürekli susarsanız, insanlar sizin bir şeyler sakladığınızı anlar ve gardlarını alırlar. Gerçek usta, sessizliği değil, kelimeleri bir maske olarak kullanandır. Buna duman perdesi diyoruz. İnsanlara bir hedef gösterin. Ama bu, sahte bir hedef olsun. Onlar o sahte hedefe odaklanırken, siz arkada gerçek operasyonunuzu yürütürsünüz. Tarihin en büyük baştan çıkarıcılarından Ninon de Lenclos'un hikayesine bakalım. Genç bir marki, güzel ama zor bir kontesi elde etmek istiyordu. Marki'nin hatası şuydu, niyetini çok belli ediyordu. Kontese iltifatlar yağdırıyor, peşinden koşuyor, aşkını ilan ediyordu. Kontes ise bundan sıkılmıştı, çünkü adam açık bir kitaptı. Ninon, Marki'ye efsanevi bir taktik verdi, niyetini gizle. Ona dedi ki, kontesin etrafında dolaş ama ona aşıkmış gibi bakma. Tam tersine, onun arkadaşlarıyla ilgilen. Hatta kontese, başka bir kadına aşıkmışsın gibi dert yan. Ondan aşk tavsiyeleri iste. Marki bunu uyguladı. Kontesin yanına gitti ve ona değil, başka bir kadına aşık olduğunu söyledi. Ki bu yalandı. Sonuç ne oldu dersiniz? Kontesin savunma kalkanları indi. Çünkü artık Marki bir avcı değil, zararsız bir dosttu. Kontes rahatladı. Hatta Marki'nin o diğer kadına olan aşkını kıskanmaya başladı. Neden beni değil de onu seviyor, diye düşündü. Marki niyetini, aşkını, gizleyerek ve sahte bir niyet, başka kadına aşk göstererek Kontes'in zihnine sızdı. Ve sonunda Kontes, Marki'nin kollarına kendisi düştü. İşte üçüncü yasanın özü budur. Dürüstlük, kör bir silahtır. Ama sahte dürüstlük, cerrah titizliğinde bir neşterdir. İnsanlara duymak istediklerini söyleyin. Onlara inanmaları için bir yem verin. Bismarck, Prusya'yı savaşa sokmak istediğinde, yıllarca barıştan bahsetti.
Barış güvercini taklidi yaptı. Düşmanları, Bismarck savaş istemiyor deyip ordularını terhis ettiğinde. Bismarck gerçek niyetini, yani savaşı başlattı. Ve kazandı.
Kapanış. Paranoya ve strateji.
Tarih kitaplarını kapatalım ve bugüne, senin hayatına dönelim. Bu yasalar, sadece krallar ve generaller için değildir. Modern ofislerde, ilişkilerde ve sokakta hayatta kalma kılavuzudur. Patronunun karşısındasın veya yeni tanıştığın biriyle masadasın. İçindeki o dürtüyü hissedeceksin. Kendini kanıtlama dürtüsü. Benim ne kadar zeki olduğumu bilsinler, planlarımı bilsinler diyeceksin. Dur ve yasa dörtlüyü hatırla. Bir sonraki büyük projen mi var? Kimseye anlatma. Sadece yap. Sonucu gördüklerinde şaşırsınlar. Tahmin edilemeyen insan her zaman saygı görür. Acaba sırada ne yapacak diye düşünmeleri senin en büyük gücündür. Biri sana saldırdığında, seni eleştirdiğinde, savunmaya geçip kelimelerle saldırma. Louis gibi ol. Gözlerinin içine bak ve sus. O sessizlik, binlerce hakaretten daha ağır bir cevaptır. Senin özgüveninin ve onların senin üzerindeki etkisizliğinin kanıtıdır. Ve yasa üçüncü. Asla tüm kartlarını açma. İnsanlar senin hakkında her şeyi bilmek zorunda değil. Bırak seni biraz gizemli, biraz anlaşılmaz bulsunlar. Gizem, çekicilik yaratır. Her derdini anlatan, her acısını paylaşan insan zararsız görülür. Ama arkasında ne olduğunu göremedikleri o kapalı kutu. İşte o saygı uyandırır. Sözcükler, geri alamayacağın mermilerdir. Namludan çıktıktan sonra kontrol sende değildir. Ama sessizlik. Sessizlik her zaman senin kontrolündedir. Bugün kendine bir söz ver. Planlarını değil, sonuçlarını konuşturacaksın. Niyetini değil, eylemlerini göstereceksin. Ve gürültülü dünyanın içinde, dokunulmaz bir gölge olacaksın. Burası, herkesin konuştuğu ama kimsenin dinlemediği bir dünyada, gerçeği arayanların yeridir. Burası Sessiz Manifesto. Eğer zihnini silahlandırmaya hazırsan, gölgeye katıl. Abone ol ve sessizliği bozma.